Evet, bilgisayar uygulamamız şöyle. Buraya ismimizi yazıyoruz. İlerliyoruz. İlerledikten sonra telefonda görülmeyen ilk slaytımız geliyor. Bu bir sayfa da olabilir, birden çok da olabilir. Bu slaytımız bir konu anlatımı da olabilir. Devam ediyoruz. İlk etkinliğimiz zirveye ulaşma etkinliği, yani yarış, bir nevi yarış. Önce buradan bir karakter seçiyoruz ve start diyoruz. Start dedikten sonra sırasıyla sorular geliyor. Buradaki bütün sorulara cevap verdiğimiz zaman burada bir sıralama belli oluyor. Daha sonra diğer bölüme geçiyoruz. Diğer bölümde ne varmış mesela? Geometrik cisimlerle açılımları eşleştiriniz varmış. Burada eşleştirmeleri yapıyoruz. Hangi geometrik cisim, hangi açılım, hangi geometrik cisme ait. Diğer bölümde boşluk doldurma var. Türkçe, bu hafta Türkçe dersimizde işlediğimiz ismi, varlığı niteleyen kelimelerle ilgili. Bitirdikten sonra altta done var. Done, oradan geçiyoruz arkadaşlar. Burada 4 tane sorumuz varmış. Bakın 4 tane sorumuz varmış. Her soruya çoktan seçmeli cevap verdikten sonra ikinci sorumuz buymuş. Üçüncü sorumuz, dördüncü sorumuz derken ne yapıyoruz? Cevaplamadınız diyor. Evet, doğru, cevaplamadık. Bu şekilde etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Bu sonuçlar da bana geliyor. Bu arada bazı sorularımız videolu. Bakın burada bir video var izlememiz gereken. İzledikten sonra bu soruya cevap veriyoruz. Bu şekilde işlemimizi tamamlıyoruz. Tabii ben sorulara cevap vermediğim için bana sorulara cevap vermediğimi söylüyor. Diyor ki o görünüşe göre tüm soruları cevaplamamışsın. Lütfen bir sonraki slayta geçmeden önce cevaplarınızı gönderin diyor. Ben soruları cevaplamadım. Bu şekilde etkinliğimiz devam ediyor.